Bu hafta Maun Suresi ile karşınızdayız. Surelerin çeşitli tefsirlerinin okunması ve özet olarak aktarılmasıyla oluşan tefsir özetlerinde bu hafta Maun Suresi var. Maun Suresinde dindarlığı gösterişe indirgeyen tipin ibret olarak sunumunu sizlere aktaracağız. 19 Nisan 2021 Pazartesi günü saat 22'de YouTube Edebya kanalında olacak ve sonrasında içerik olarak baktığımızda Maun Suresinin tefsiri özetlerinde Mekki Medeni tartışması, nüzulü, konusu işlenecek. Gördün mü ne anlama geliyor ve o surede geçen kelimeler, sureyle ilgili sorular, ilgili ayetlerin aktarımı, din kelimesinin Kur'an'da kullanımı, yetim kelimesinin Kur'an'da kullanımı, sahun kelimesinin Kur'an'da kullanımı ve Maun suresindeki tipin özellikleri, Maun suresi bağlamında düşünceler, teşekkür kimden kime olmalı, salata ikame sırasında huşunun nasıl bir bağlamı var bu sureyle, dinin özellikle sosyal hayattan kopuk olmasıyla Maun suresinin birbiriyle bağlantısını özellikle konuşmak istiyoruz. Yarın akşam yani 19 Nisan 2021 saat 22'de YouTube Edebya kanalında Maun Suresinin tefsir özetlerini dinleyebilirsiniz.